Selamlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale'da Serserinin sığınağına geçmeye çalışacağız. Arkadaşlar, başlamadan önce bir şey demek istiyorum. Ben en son buralarda bir yerlerdeydim. Arkadaşlar, ben biraz oynadım falan. Yani burada buraya kadar falan geldim Allah'a şükür. Ya bunu aldım, bunu aldım da şey yapamadık işte ya. Şuraya gelmeye çalışıyorum şu anda. Şunu da açacağım. Sonra direkt buraya geçeceğim. Arkadaşlar, size ben hemen şeylerimi göstereyim. Efsanelerimi. Arkadaşlar, bir koç bincim var. 11 seviye. 9 seviye cehennem ejderhası. 9 seviye hayal, kraliyet hayaleti. Bir de madenci var 9 seviye. Bunlar var işte. Bugün maç yapacağız. Kazanmaya çalışacağız. Hazırsınız, başlayalım. Ve ilk adamımız geldi. Ve Allah, direkt başlatalım. Şöyle şey yapalım. Donduralım. Şey zamanı kalmadı. Tamam, hiç vuramaz o. Hemen bizim büyücüyü bir tanklayalım biz. Şey gelebilir, iskelet ordusu falan da. Of, Pekko attı orada, iyi oynadı. Tamam, benim şeyim onu eritir hoca diye. Tamam, çok güzel. Bir tane vuracak. Tak. Büyücü çok işe yarıyorsun ya. Cadıyla girelim arkadan. İnanılmaz bir tahmin yani. Tahmin değil de yani. Arkadan cadıyla girelim dedik. Arkadan attık cadıyı. Tahmin sayılmaz bu. Onu attı ya. Biz de arkadan evrimli büyücümüzle gelelim. Ay. Şöyle bir fırın. Onu bu tarafa doğru çekmek için de. Şey gel. Geldi şövalye. Şövalye geldi. Ürünü taklıyoruz. Şey de var. Pek katabilir her an ama uçuracak. Prens attı. Sen bir şarjlanma. Uy, şarjlanması da gitti. Ulan. Uy. Oğlum çok işe yarıyordu ama ya. Hiç vuramadılar. Tamam. Goblin fıçısı dışında. Ya Goblin fıçısı bayağı vuracak. İyi ya, bizi geçemedi. Arkadaşlar, ben atak yaptığımda falan şey açacağım hatta kazandığım zaman. Size bunu göstereceğim. Çünkü çok uzun olmasını istemiyorum videonun. Hadi bay bay. Görüşeceğiz. Ya büyücü sen ne yapıyorsun ya? Büyücü var ya, tanklıyor abi oyunu.
Tamam. Maçı kazandık. O çok netti. Net. Şöyle hemen defansif şeye basacağız. Bakayım buz mu daha hızlı koşuyor diyecek, ne yapacak. İlk elimizi kazandık ve ikinci ele geçelim. Ve adamımız geldi. Dezin diye biri. Bakalım yenebilecek miyiz? Abi atak kartımı göstermek istemiyorum. İlk önce onun başlamasını istiyorum. Bisiklet vermeyi bir şey yapmayacağım şu anda. Arkadan bir fırınla başlayayım diyecektim. Şuraya şey. Oğlum gelsene artık büyücü ya. Ha yok, bu büyücünün gelecek hali yok. Ben şey yapayım da. Cadıya atacağım onu yapacağım. En iyi hamlem buydu. Tamam, işe yaradı fırın. Mega şövalye ne yapma. Çıkar hemen cadı, hemen çıkar. Lan boşuna nafile ya. Yetiştirmeye çalışıyorum. Abi şey vursun da. Şey vurmasın işte. Tamam güzel. Ama çok vurdu ya. Neyse arkadaşlar, ben kazandığımda kaydı açacağım. Ve kaybettik. Ve yeni maça başlayalım. İlk kule gitti, ne yapacağız? Biraz atak yapalım. Abi ne atacağım oraya? Oy, korumaları da çıkar, ne yapacağım? Abi çok güzel ya. Çok güzel oldu. Yes. Tamam. Vurduk da yani neye vurduk? Abi cadısına hiçbir şey yapamıyorum. Tek yiyecek zaten. Ben arkadaş ona gideyim de. Şey olmaz. Çıkar iskelet lan. Şimdi çıkaracağım ya. Ben nasıl oynayacağım? Tamam onu alırız da arkasına şey atmasın. Sıkıntı o işte. Benim en büyük sıkıntılarımdan biri o. Ya sen var ya. Seni yemin ederim döveceğim. Bu nasıl bir deste oynamış? Senin var ya, çok kötü döveceğim böyle. Ölüyorum ya. Oğlum ya bir tane cadısı var. Öyle bir şey yapıyor ki. Bu cadı değil bak. Ben eminim.
Evet de iskelet çıkar işte ya. Çarpmamız var elimizde. Kanka double kule aldı, biz ne diyoruz? Kanka al var onu alıp bari bir taç çekelim. Yani ana kule yapmasın da o benim için yeter. Ve son elimizde oynayalım ve bu maç burada bitsin. Ve videomuz burada bitsin yani. Pardon. Evet arkadaşlar, yeni oyuncumuz geldi. Şöyle bir karar vermeye başladım. Yani video 7 dakika, yani normalde 10 dakika falan olur benim videolarım. 10 dakika olmuş hatırladığınız üzeriyle. Yani her el artık 5 şeyle yapmayı düşünüyorum. Hemen bir şey yapalım. Basalım. İksiri oraya harcayacakken. İksiri şu anda var ya çok az. En sevdiğim anlar. Çok iyi ya. Tamam aldık onu. Tamam aldık. Çok güzel vurduk ama. Ne yaptı? Buraya var bir büyücü var ya. Hepsini öldürür. Vur lan. Lan vursaydın ya. Tamam çok iyi. Şey yaşıyordu. Vuruyor. Vur oğlum. Tamam. Ya o da geriş yapacak. Geri döndürebilir. Ne yapacağız? Geri döndürebilir mi? Vallaha döndürdü. Vallaha da öne geçti. Neyse kazanırız ya inşallah. Abi bak. İksirimizi bitirmememiz gerek. 10 iksiri olsun bir. Kanka buna en iyi çare defans yap. Koş bence. Tamam. Ona vur. Vur ona da. Uy. Çarpmamız çok güzel. Aldık kulesine. Şimdi full savunma. Arkadaşlar ben şey yapıp geliyorum hemen. Bu şey yapayım, yeni maça geçene kadar şey yapacağım size, haberiniz olsun. Bekleyin. Ve kazandık. Savunma. Savunma. Double kule. Ne yapsam ne olur? Yapsam ne olur? Güzel maçtı. İyi oynadı değil mi? Kaybettiğimiz kupayı geri aldık. Ve son elimizi yapalım. Arkadaşlar büyücü inanılmaz çalışıyor. Yani bu videonun galibi büyücü.
Ulan ben bunu döverim ha. Ana. Bana mı şekil çok yapıyor lan? Kanka defansif şey atacağız koç binince. Yapacağımız güzel bir hamle yoktu. Oy öldürdü. Hiç sıkıntı değil. Vurdu bir de. Oğlum sen adamsın ya. Ulan. Sen adam değilsin. Ama adam adam değil. Sizler cansınız. İyi ya. Adam var ya bir kulemi aldı. Daha ikinci dakikayı daha yeni giriyoruz. Neyse arkadaşlar ben kazandığım yerde size şeyi açacağım videoyu, haberiniz olsun. Arkadaşlar çok geriye düştük. Yani kazanma ihtimalimiz çok az. Şeyi döndürmeye çalışıyorum, çarpmayı. Ne atacak? Oraya Pekka atacak. Oha. Mini Pekka diyeceğim. Pekka dedim. O da tuttu ha. Kanka yapacağımız en iyi hamle buydu valla. Tam ona bir şey yapmaya gerek yok. Çarpmamız varken elimizde saldıralım. Ama şimdi Pekka iş yapmayacak mı? Sen bir dur orada. Bir tane vursa zaten ölüyordu. Tamam oğlum. 35 saniyede biz ne yapalım ya? Değil mi yani? Ya değil. Kaybettik, çok güzel. Güzel mi? Güzel. Ben böyle oyunu oynamayacağım bir daha. Bu nasıl bir oyun? Hep kaybediyoruz. Nedense hep biz kaybediyoruz. Ama bir türlü hallediyor. Ana kule yapamazsın. Ben ona izin vermem. Ana kule yaptı. Vallahi yaptı. 75 canı var. Oh yeah, kaybettik. 3 taş çekti. Ne yapacağız? Büyücü inanılmaz çalışıyorsun da. Yani bazen de çok kötü. Ama maçın adamı büyücü vallahi. Çok iyi. Kazandırdı, kaybettirdi. Vallahi ben düştüm herhalde ya. Evet. Neyse yapacak bir şey yok. Ona da nasip. Nedense biz kaybediyoruz ama bir türlü hallediyoruz. Çıkar bizi karşıma, sen çıkamazsın aklımdan. Nedense bu şarkı geliyor aklıma. Neyse arkadaşlar ben kazandığım an size kaydedeceğim, haberiniz olsun. Ne atacaksın ona? Oley be, vurdu. Magic. Magic. Ama maçın adamı var ya. Büyücü kesinlikle.
Valla böyle kazandık gibi bir şey oldu. Ben 6 ile oynadım herhalde. Neyse. Sırf sizin için. Öldük arkadaşlar. İnşallah mini pekka atmaz. İyi boş gönderdi devi. Dev vurma. Vurma. Oh can. Bayağı vurdu ama. Abi. Şuradan da bir tane fırın atacağım. Da oğlum bir tane Valkyrie atsa var ya bizim karakterler gitti. Bak ne söylüyorum. Son anda geldin oğlum. Son anda geldi. Oy. Gel abisi gel. Gel abim. Gel kurban olurum ben sana gel. At korumalarını. Kurban olur abi sana kurban. Kurban bayramında ben sana kurbanım işte. Ya ben her şey attığımda bu şey atıyor ha. Gıcık oldum. Kanka bir tane alev topu atarım senin kulene. Kulene attık. Şimdi o da şey attı oğlum benim. Benim koç binci orada çalışır abi. Aga benim koç binci çalışır. Benim koç binicim çalışır. Benim koç binicim çalışır. Çok güzel o şeyleri de şey yaptık. Uy defansif dev bastı. Şey defansif diyorum. Yani saldırı amaçlı dev bastı işte. Ulan vursana ya. Abi savunuyoruz. Bismillah. Uy, kazandık. Evet arkadaşlar bu maçı da kazandık. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere ve bay bay.